Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle Akınatör oynuyoruz. Acaba Akınatör'e ne soralım? Bakalım Akınatör bizi yenebilecek mi? İlk önce karakterin bir erkek mi? Tabii ki beni soracağız ilk önce. Ya da ex Alperen'i soralım. Evet. Karakterin bir erkek. Evet. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin bir YouTuber mu? Evet. Karakterinin ünlü bir şarkısı var mı? Evet. Karakterinin ünlü bir kardeşi var mı? Evet. Karakterin erkek kardeşi var mı? Evet. Karakterin Portekizli mi? Hayır. Ne ar- Hayır. Okuyamadım. Hayır. Lan evet dedim. Karakterin uzaylı mı? Hayır kardeşim. Karakterin gözleri kırmızı mı? Ee, hayır. Karakterin oyun filminde rol aldı mı? Hayır. Karakterin Güven Berkcan Güven ile bir alakası var mı? Hayır. Karakterin hiç araba kazası geçirdi mi? Hayır. Karakterin evli ve çocuklu mu? Hayır. Karakterin abisi var mı? Bilmiyorum. Hadi. Bir türlü olmadı. Hadi. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Hadi sen de ya. Karakterin bir sinemada film, filmde rol aldı mı? Hayır.
Evet.
Karakter evet. Karakterin EXO grubundan mı? Evet. Karakterin EXO gru- grubundan mı?
Arkadaşlar.
Ya yine bir yere girdik arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar yine sizlerleyim. Karakterin EXO grubundan mı? Evet dedik ya kardeşim. Karakterin çocukları var mı? Hayır. Karak evet. Evet. EXO niye vermedi? Ya vermedi. Tekrar oynayalım. Ee, bu sefer neyi sorsak? Ee, neyi soralım? Neyi soralım? E, Akınatör'ü soralım. Evet, Akınatör erkek mi? Evet. Karakter YouTuber mı? Hayır. Karakter seni tanıyor mu? Bilmiyorum. Karakter senden büyük mü? Evet. Karakter seninle konuşuyor mu? <laughs> Evet. Karakterin seninle aynı evde mi yaşıyor? Hayır. Karakterin bir akraban mı? Hayır. Karakteri okulda mı okuyor? Hayır. Karakterin birinci mi? Bir cin mi? Evet. Karakteri en yakın arkadaşı bir vampir mi? Hayır. Karakteri yirmi beş yaşından büyük mü? Evet.
Karakter çizgi film kahramanı mı? Hayır. Karakterin benim işimi mi yapıyor? Evet. Karakterin bir çizgi filmi? Hayır. Karakterin parkur yapar mı? Hayır. Karakteri şekilli maskeli tak takıyor mu? Hayır. Karakterin bir ev hanımı mı? Hayır. Karakter bakalım. Düşünüyorum. Benim babam. Tövbe estağfurullah. Akınatör'ün babası çıktı. Doğru kardeşim. İşte bu yüz. Burada ee, hiçbirini almamalıyız. Evet. Tekrar oynayalım. Karakterin bacakları var mı? Ee, ne, kimi soracağım ki ben? Ee, Batman'i sorayım. Evet. Batman. Aklıma geldi öyle geçtim. Batman. Bacakları var mı? Evet. Karakteri Türkiye'den mi? Hayır. Karakterin bir oyun karakteri mi? Evet. Karakterin Brawl Stars? Hayır. Karakteri korku oyunundan mı? Evet. Karakterin Popüler'den mi? Hayır. Karakteri Five Asi'den mi? Hayır. Ben bilmiyorum. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin ayakkabı mı giyiniyor mu? Evet, giyiniyor. Karakterinin saçı var mı? Va- Evet. Karakterin sakalı ve bıyığı var mı? Hayır. Karakteri kötü biri mi? Hayır. Karakteri zombilerle alakası? Hayır. Karakteri bir çocuk mu? Hayır. Karakteri savaşır mı? Hayır demeyeceğim. Evet diyeceğim. Yine geldi arkadaşlar. Evet, yine sizlerle. Karakteri korku türünden mi? Ha. Ya evet diyecektim, hayır dedim. Karakteri bir maske mi takıyor? Evet. Karakteri süper kahraman filmde oynamış mı? Evet. Karakteri her zaman siyah gibi giyinmiş. Evet. Bakın bulmaya çalışıyor. İstanbul'da doğdu. Bilmiyorum. Bulmaya çalıştı. Karakter on iki yaşından büyük mü? Evet. on sekiz yaşından küçük mü? Hayır. Karakteri Kara Şövalye'de mi oynadı? Hayır. Karakteri Batman. Evet. Batman'i soruyoruz. Kostüm giyiniyor mu? Evet. Karakteri örümceklerle bağlantısı var mı? Hayır. Bakalım düşünüyorum. Batman. Helal. Doğru bildin. Evet. Dört. Diyelim. Şimdi de Spider-Man'i soracağız. Gerçekten var mı? Karakterin gerçekten var mı? Evet. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin Amerika'da mı yaşamaktadır? Evet. Karakterin bir YouTuber mu? Hayır. Karakterin sayesinde mi ünlü oldu? Karakterin sinema sayesinde? Hayır. Karakterin siyah. Siyahı.
Karakterin siyahi mi? Bilmiyorum. Süper güçleri var mı? Evet. Evet. Karakter çocuğu var mı? Hayır. Karakter Minecraft'tan mı? Hayır. Karakterin kahraman bir süper kahraman. Evet. Karakterin her zaman siyah mı giyinir? Hayır. Karakterin örümceklerle. Evet. Bunu da bilmeye başladı. On yaşında mı? Hayır. Karakter otuz beş yaşından küçük mü? Evet. Karakteri gerçek mi? Evet. Karakterin Tony Stark ile bir ilgisi var, ilişkisi var mı? Hayır, yok. Gözleri mavi bir renk mi? Hayır. Güven ile bağlantı bilmiyorum. Örümcek Adam oynamıştı. Evet, bak biliyor. İyiydi. E, karakteri oynamış mıydı? Hayır. Mavi gözleri var. Hayır. Sevgilisi öldü mü? Bilmiyorum. Hocam rol aldı mı? Hayır. Bana bir böcek tarafından mı ısırıldı? Evet, biliyor. Kova burcu mu? Ne bileyim kardeşim. Kova burcu mu? Bakalım. Ee, Adgrif. Bu galiba şey ee, galiba örümcek adamın içi, bilmiyorum. Ama örümcek adamın, neyse, evet diyelim. Beleşten gelsin. Arkadaşlar yine reklam geldi. Evet arkadaşlar, yine sizlerle. Bunu burada bitirmek istiyorum. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.